Bak demin beş tane sektör söyledim. Madencilik, demir, bunların hepsi acayip geri kalmış sektör. Madencilik, demir çelik, petrokimya, holding ve beş numara çok enteresan. Bir buçuk senedir bakmadığım G Y O, G Y O sektörüne bakmaya başladım ya.
Petrokimya. Ha, G O.
Bu ama e, Murat Kurum tekrar bakanlığa gelmesi nedeniyle mi? Başka bir nedeni olabilir mi?
Evet var. Ee, bu
Çok çok ilginç projeler gelebilir oradan.
çünkü ne yazık ki ben reel sektör ve hizmet sektörünün kurun olduğu yerde Türk ekonomisinin büyümesine ciddi şekilde baskı, negatif tarafta yaratmaya başladığını görüyorum. Hükümetin gelecek altı ay içindeki en büyük projelerinden biri inşaat sektörünü ayaklandırmak olacak diye bir düşüncem var. Kişisel bir düşünce. G Y O bu sene yüzde yirmi beş geri kaldı piyasada.
Hı hı.
Ona bir bakmaya başladım ama şeyleri incelemem lazım. G Y O'lar şimdi, ay G Y O'lar şimdi herkes biliyor, net aktif değerleri üzerine iskontolarla işlem görürler.
Hangisi G O değil mi?
Onları tekrardan inceleyip bak yemin ederim Perihan sana bir küsur senedir bu net aktif değerlere bile bakmadım.
Bakmamış mısın?
Bak bakmadım böyle aa o yüzde altmış iskonto, aa o yüzde kırk iskonto filan acayip sürpriz şeyler gelecek bana. Ama bu beş tane sektör Selçuk, yani ben şöyle düşünüyorum. İnsanlar hep aynı şeylere baka baka, aynı şeylerde çok özür dilerim. O pandemiden beri size uzman sorusu. Pandemiden beri, Mart iki bin yirmiden beri kaç halka arz oldu sizce?
Bayağı vardır ya. Ben sayıyı yakalamamış olabilirim abi.
Evet.
Ee, Işık iki yüz olmalı.
yüz yetmiş beş ve insanların fokusu bu şirketlere çevrildi. E çünkü, çünkü bu şirketler bir anda borsanın üçte biri oldular ya. Yani sayıca. İnsanların fokusu olarak çok daha fazla. Artık biraz insanların fokusunu, değil mi abi?
Bravo.
Biraz abi kaydırmamız gerekli.
Bravo.
Ge- gerekli. Ben bu şirketler içinde en az yirmi otuz tanesi mükemmel yatırımlar olacak. Biliyorum yani, görüyorum.
Var var. Yani o yüz yetmiş beşin içinde var.
Görüyorum.
otuz kırk tane kaliteli var.
İnanılmaz kaliteli şirketler. Ama altı aylık fokusum benim bu söylediğim beş sektör. Ya ben şu anda yani gerçekten bazı hisse senetleri var.
Yabancılar sürekli bu ülkeden kaçtıkları için ve sürekli borsamızın iki tane ana makinesi o yabancılar kaçarken bu hisseleri inanılmaz baskıladıkları için değer yarattıkları konusunda, yani iki tane sektör söylüyorum. Mesela demir çelik birinci sektör, madencilik ikinci sektör.
Yıllardır baskılanan en baba sektörler bunlar abi.
E tamam işte. Onu söylemeye çalışıyorum.
Bravo.
Mesela Turkcell ve T T C O on senedir baskılanan sektörlerdi. Bu söylediklerimiz iki buçuk senedir baskılanan sektörler. E şimdi bunlar e, bankacılık sektörü böyle bir hareket yaptıysa,
Sıra, sıra bunlara da gelecek de.
Biz niye yapmayalım?
çünkü şunu düşünsün yatırımcılar, bankacılık sektöründen çıkan para dolara, gram altına falan gitmeyecek. Yine başka hisse senetlerine gidecek.
Abi zaten son üç dört gündür bankalara vuruyorlar ama para çok çıkmıyor. İçeride değişim var.
Değişim.
Ama değişim sancılı. Onu da kabul edelim.
Evet.
Süreç sancılı.
Bir de Selçuk, sana çok geliyor mu bilmiyorum ama bana en çok gelen sorulardan biri dört aydır. Gram altın niye gitmiyor? Sana da yayınlarda çok geliyor mudur sana da?
E, gram altın neden gitmiyor sorusu çok basit abi.
Evet.
Ya ama iki, iki, iki,
Dolar baskılanıyor.
Ama Türkiye'nin Türk
iki değişkeni var sonuçta gram altın. Yani bir tarafta dolar Türk lirası, diğer, diğer tarafta ons altın. İkisi birlikte yükselirse ne ala? Zaten o zaman çifte kavrulmuş oluyor.
E, o potansiyel sürüyor.
Ha, o potansiyeli konuşmak istiyorum. Şimdi yüzde elliye düşürdün. Bir kere o yüzde on beş bir boşa çıktı ama totalde şimdi paranın geri kalanı boşta kaldı. Şimdi diyecekler ki tamam yüzde elli sektörleri konuştuk. Bu geri kalan yüzde elli paranın mesela eğer gram altın çok geride kaldığı düşünülüyorsa, ki aynı fikirde misiniz?
ben onunla iki yere girdim. Bir altın, iki de endüstriyel metal fonu. İki, iki yere girdim.
Hmm.
Bak, o yüzde on beş ona kendi kişisel portföyümde yaptığımı söylüyorum.
Hiç o zaman fa- faiz para piyasası fonu...
yüzde otuz beş orada o zaman.
Hayır, para, benim benim yüzde altmış beşim bunlar şeyler yüzde otuz beş dolar bazlı enstrümanlar.
Hı.
Mesela bende ben,
Tamam.
Endeks Amerika falan vardır.
bende bende Amerika hisse senedi var ve Eurobond, Eurobond, Eurobond var.
Sende olmayacak da bende mi olacak abi Amerika? <laughs>
Bak şimdi Euro, Eurobond çok çok azaldım onda. Amerika hisse senetleri var. Ama Perihan, senin sorduğun soru şu yandan çok güzel. İnsanlar çok haklı. dört aydır gram altın yatırımcısı hem mevduata göre yüzde net stopaj sonrası dört ayda yüzde on sekiz mevduat getirisini kaybetti mi bu adam?
Kaybetti.
Kaybetti. Benim görüşüm bir yerde dolar T L normal işlem görmesi gereken yere gelirken o gram altındaki hareket de kapanır.
Makas kapanacak. Tabii katılıyorum.
Peki soru şu,
Ben bunu oynuyorum abi.
Mantıklı.
dolar Türk lirası o işlem görmesi gereken yere nasıl gelecek? Geçtiğimiz hafta Merkez Bankası yeniden altı milyar dolar yine evet
Para aldı, topladı.
Evet.
rezerv toplamış.
Evet.
Yani Işık zaten topluyor Merkez Bankası.
Doğru.
Ee, peki kur, kur yukarı nasıl gidecek?
Zaten bunun için bu isteniyor. Tamam mı?
Evet, kur yukarı nasıl gidecek?